Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. İlk önce destemi size göstereceğim. Sonra tura başlayabiliriz. Arkadaşlar test oynatıyorum on iki seviye. Muhafızlar oynatıyorum yedi seviye. Cellat oynatıyorum altı seviye. Kraliyet domuzu oynatıyorum yedi seviye. Mini Pekka oynatıyorum yedi seviye. Koçbaşı oynuyorum dokuz, dokuz seviye. İskelet ejderhalar oynatıyorum yedi seviye. Pekka oynatıyorum sekiz seviye. Hadi gelin tura başlayalım. Burada neredeyim? Tamam neyse başlayalım. Bakalım rakibimiz güçlü mü güçsüz mü? Sağ kuleden Pekka bastım arkadaşlar. Soldan pek e, koçbaşı bassam dikkat edersin. O şeye bastı, cadı bastı. Bir de okçu. Okçu oynatıyor mu seviyede? Neyse. Bunu buraya basacağım. Bu e, cadıya saldırır inşallah. Yes, bir kulesini aldık adamın. Çok iyi gidiyoruz şu an. Kulelerimizin hiçbir hasar, hiçbir hasar görmedi ama biri gitme sol kule gitme olasılığı çok yüksek. Kraliyet domuzu basacağım, yok. Şuraya basayım. Evet, kulemiz gitti galiba. Gitti. Evet, kulemiz gitti ama onun da kulesi gitti. Şu an bir bir. Şuraya kraliyet domuzu basacağım. Tamam. Kötü oldu ama neyse, yapacak bir şey yok. O şey bombacı. Neyse. Şuraya şu an bakalım. Şuraya Pekka, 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 Pekka. Hadi. Hı, doğdu. Aha cadı gitmiş. Neyse iskelet şeyler basacağım. İskelet şeyi yok bende. Neyse güzel başladık olsun. Şuraya şey koçbaşı. Bomba Pep Pekka'ya gelmeyi çok güzel oldu. Pekka iskelet olmuş, iskelet ordusu son Pekka'sın. Üç taş çekeceğim adamı. Evet kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet, şimdi arkadaşlar şey neydi? Bir, biri bir kişiye almıştım, yeni ben açmıştım. Ama üç slasher oynatmayacağım ama. Ben de kime açmıştım diyorum. Sağdan koçbaşı, her zaman sağdan başlıyorum. Şuraya bir tane Pekka basayım. Oo, adam yeni Pekka ve cadı bastı. Neyse, Pekka onları alamayabilir ya. Bir de ne olur ne olmaz teste basayım da. Ağlamadı. Evet, çok kötü oldu. Sağdan soldan Valkyrie de geliyor. Adama göre soldan, bana göre sağdan. Yandım ya. O, sol kule gitti. Ya da gitmedi. Pekka'yı öldürebilirse gitmedi. Ah be, çok kötü başladık. Aslında çok kötü değil. <clears throat> Arkadaşlar oyunda acemiyim. Bir iki gün önce başladım. Ne olur yorumlarda linç, linçlemeyin. Gel V S falan yazmayın. Yenildim. Sonunda üç taş yedim. <clears throat> Olsun. Oyunda acemiyim. Yapacak bir şey yok. Oynayacağız. Kupa kazanmak zor bana göre. Sağ kuleyi alarak başlamak istiyorum. <clears throat> Bunlar şimdi birazdan atak da yapar. Minyonları da keser. <clears throat> Soldan koçbaşı basacağım. <clears throat> Biraz atak yapalım. Kuleye gidecek. O kuleyi alırız. Ama sol kuleyi alamayız.
üç yüz otuz üç canı kaldı kulenin. Şuraya bir tane Pekka basayım, belki kuleyi alır. Kuleyi de alır. Şövalye iki tane atar gider. Hadi. Çok yavaş gidiyor Pekka'lar ya. Şurada mini Pekka basayım. Ya bir şeye bastı ya. O tek attı, çok iyi. Yes, tamam, sol kuleyi aldık. Güzel başarı. Or ana kuleyi biraz az azalttık canını. Yarıya indiremedik ama ya. Kraliyet domuzu mu bassın? Yok, şeye basayım. Tesla. İlk önce deva vurdu inşallah. Yes, deve vurdu. Koçbaşı yaptım. Koçbaşı attım. Muhafızlar bastım. İnşallah işe yarar, sonra atak da yaparım. Kraliyet domuzu da bastım. Sonunda bastım ya. Şu cellat bastım. Şöyle şunu basarsam çok güzel olacak. Şunu şöyle basayım. Uzatmalara gitti. Şöyle şunu basarsam güzel olabilir. Çünkü onlara oyalar, atak da yaparım. O bayağı iyi olur. Tam şuraya alan vuran bir şey basayım. Biraz Tesla şuraya güzel gider. Oo, bu dev de geldi, çok iyi oldu. Biraz sağa basalım, daha güzel olur ama. Tam mini Pekka onu alır. Çok rahat alır hem de tek atar. Atamadı tek. Buraya ne yapacağım ben? Bu kuleden vazgeçemem. Pekka basayım. Hayır. Tut onu. Tut onu. Hayır ya. Abi yine kaybediyorum. Çok kötü oynuyorum ya. Arkadaşlar taktik verebileceksiniz. Taktik yazın yoruma. İyi oyuncu yazın bari. Mutlu olsun. Yendi beni. Yine inşallah yeneceğim artık. Sağ kuleden Pekka yine. Sol kuleden eyvah, benim Pekka'm gitti. Onunki dokuz seviye. Abi benim okum da var ama. Aa, benim şey kazandı arkadan ok vuruyor diye. İskelet ejderha hadi. Bırakma o kuleyi Pekka ya. Tam bir tane vurdu.
Tamam, sağ kule bende, sol kulenin yarısı bende. Sağ kuleyi alamadık ya. Alamadık ya. Cellat bastım sola. Barbarlar alır, alır inşallah. Neyse güzel bastım. Şöyle mini pekka basayım. Hem atak da yaparım bu ikisiyle. Eğer giderse adam bir şey basmazsa sol kuleyi de alırım. Ve cadı bastım. Kraliyet domuzu onları alır artık. Adam vazgeçti o kuleden. Ama kuleye de biraz vuracağım. Güzel oldu. İskelet ejderha bastım yavru ejderhanın karşısına. Yavru ejderha aldı. Pekka bastı adam. Şöyle basayım bari, en azından biraz oyalar. Sola, sol köprüden koçbaşı basacağım. Pekka bastı, yapacak bir şey yok. Okçumuz saldırsaydı iyi olurdu. Alamadım ya. Şöyle basayım. Şunu şöyle basayım. Ardından da kraliyet domuzu basayım. Tüm iksirini atak yaptım. İnşallah faydalı olur. Sağdan koçbaşı bastı. Eyvah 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 eyvah. Gitti gitti gitti. Gitti kule, gitti kule. Hayır, gitti kule. Aa, onunki de gitti, benimki de gitti. Benimki daha henüz gitmedi. Ay, onunki henüz gitmedi. Çok şanslı ya. Şunu şöyle basacağım. Bassam bilemiyorum ki nasıl oynanır. Hayır, savaşın bitmesine on dokuz on saniye kaldı. Kraliyet neyse, bu tur bende, bu tur bende, bu tur bende, bu tur bende. İnşallah tabii. Of oradan of soldan çok fena bastırdı. So, gitti sol kule, <laughs> gitti sol kule. Ne yapsam, ne basayım? Oyunu muhafızlar bassam inşallah güzel olur ama. O taraf da çekti ya. Abi solda tutmaya çalışıyorum. Yes, aldı bizimkiler. Osmanlı taktiği yaptı resmen. Hayır. Çevresini sarmıştı. Niye kaybettim? Ya yeter ya, bıktım oyundan. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yorumlara taktik vermeyi unutmayın.